Selam dostlar, 2021 yılı asgari ücreti açıklandı. Net 2825 lira, brüt ise 3577 olarak bizlere sunuldu. Bununla birlikte biraz incelediğimiz zaman brüt kısmında kesilen vergi çeşitliliğinin hepimiz farkındayız. Oldukça fazla vergi kesiliyor. Ben bu kadar verginin kesilmesine şahsen karşıyım. Bunu %50 oranında azaltsalar birçok insanın yaşadığı standardı, hayat kalitesini daha farklı yerlere getirebilir. Ailesiyle daha farklı anılar biriktirebilir, gezebilir, eğlenebilir, yeni oyunlar öğrenebilir. Yani kısacası biraz toplumsal olarak bizi ileriye götürebilir. 200-300 lira gibi bir bize ekstradan para kalması, devletin bu vergiden vazgeçmesi veya bize ılımlı yaklaşması toplumun psikolojik olarak belli dinamiklerini etkileyecektir ve bizi kesinlikle ileriye götürecektir. Biliyorsunuz ki bizim yayın yaptığımız bu kanalımızda ek gelir elde etme ve üretim metotları üstüne konuşuyorduk genelde. Ve bunun ana sebebi ise asgari ücretin gerçekten yetersiz olmasıydı. Bununla birlikte ben artık belki de daha düzgün, daha iyi, sağlam ek gelir elde edebileceğimiz modelleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ancak devletimizin yapmış olacağı ya da yapabileceği ufak bir hareket milyonları etkiliyor. Biz buradan anca 100 binlere ulaşabiliriz. Daha milyonlara ulaşamadık. Yani 100 binlerden fazlasına ulaşamayız. Ancak buradaki bu videoyu açan kişiler gerek CİMER üzerinden gerek Twitter'da bir uygun şekilde, uygun bir dille bu vergilerin fazlalığı ya da bu kadar çeşitli olmasının yani kötü yönde etkili olduğunu belirtmesi gerekiyor. Çünkü tek bir kişinin yapacağı bir öneri ya da belli bir duruş şekli yeterli olmayabilir. Bununla birlikte ben insanların birazcık daha efektif bir şekilde sisteme cevap vermesini bekliyorum. Etkileşim içinde eğer olabilirsek, yani elimizde geçen bu paralar bizi biraz daha rahatlatabilir. Yurt dışına göç etmek isteyen yüzlerce, binlerce genç var etrafımızda. Buna hepimiz şahit oluyoruz. Ya bunlara gerek yok. Devletimiz biraz daha bu konuda insanların yanında olursa, vergi bizim borcumuz tabii ki de ödenecek. Bizim ödevimiz, ancak belli bir raddeden sonra insanlar için artık yorucu, yıpratıcı bir hale geliyor. Bunun olmaması için de biraz kolektif olarak tepki vermemiz gerekiyor. Bunu da uygun bir dille, uygun yolla, yani olabilitesi en mümkün şekilde yapmamız gerekiyor. Yani sosyal medya güzel bir araç olabilir ya da CİMER üzerinden direkt ulaşım sağlanabilir. Pek çok çeşit mevcut bununla ilgili. Bir yandan asgari ücreti çok yeterli bulan kişiler de var. 500 lira gibi bir şu an zam yapıldı. Belli bir kesim ise bunun yeterli olmadığını savunuyor. Bana göre yapılan zam güzel, ancak önümüzdeki zamanlarda, dönemlerde gelecek yeni enflasyon etkileri, yeni zamlar, kişisel çıkarların fazlası için uğraşan ticari kesim, Yani bunlar oldukça istediği kadar zam gelsin. Bu şeylerin önüne geçilmedikçe, devlet tarafından belli alanlarda müdahale olmadıkça maalesef ki yapılan zamlar 300, 500, 1000, 1200, 1500 olsa dahi çok bir anlam ifade etmiyor. Paramızın değerli olması için de öncelikle elimizde sermaye olması, üretim yapmamız gerekiyor. Yani küçük küçük işletmelerin oluşması için belki de en küçükten başlanmalı. Bir bina örüyor gibi küçük küçük tuğlalarla birlikte kendimiz için veya etrafımızdaki insanlar için yeni bir üretim sistemi, bir işletme oluşturulabilir. Bir şey denemek için cebinizde para olması gerekiyor. Bizim kanalımızda da zaten genel olarak denediğimiz şeyler orta maliyetli ya da düşük maliyetli şeyler oluyor. Kimisine göre hiç parası, hiçbir şey yani sakız parasıdır kimisine göre. Kimisine göre ise ulaşılmayacak şeylerdir. Yani biz zaten 6-7 bin lira geçecek hiçbir içerik üretmedik şu ana kadar. 200-300 liralık da üretim yapabileceğiniz metotları paylaşmıştık. Bu video biraz daha böyle muhabbet ve etkileşim için yapıldı aslında. Sizin de belirli bir görüşünüz kesinlikle vardır ya da günden güne değişiyordur. Yani her ne olursa olun, ne tarafta olursanız olun. Yani bu dünyanın ve kendinizin hem psikolojik hem sosyal hem ekonomik iyi durumda olmanız gerekiyor. Çünkü her zaman bu kadar enerjik olmayacaksınız. Her zaman bu kadar yaratıcı ya da bu kadar mükemmel olmayacaksınız. Yaşlanacaksınız. Yani bu geçen zamanda da kaliteli yaşamak gerekiyor. Biz neden başka bir insan gibi yurt dışında yaşayanlar özellikle onlar dünyanın çeşitli yerlerini gezebiliyorken biz neden sadece kendi sınırlarımız içinde hareket edelim? Biz neden daha fazlasını denemeyelim? Yani bu gibi sebepler bizi bir şeyler yapmaya itiyor. Farkındalık çok güzel bir şeydir. Hele ki dinlemeyi bilmek daha da güzeldir. Eğer bir şeyleri yorumlayabiliyorsunuz ve anlamlandırabiliyorsunuz, kesinlikle artık siz bir şeyleri değiştirmek için adım atmalısınız. Yani sürekli bir şeyleri dinleyip de bir harekete geçmemek de mantıksız. Sonuçta canlılığın temel faktörlerinden bir tanesi de tepki vermektir. Yani biz buradaki belki 3-5 kişiyle bir proje başlatabiliriz ileride. Yani bir fikir gelir. Sermaye olarak destek olabiliriz. Ortaklık olabilir. Yani bu gibi şeyleri de biz kanalımızda ileriki zamanlarda kesinlikle yapmayı düşünüyoruz. Asgari ücretten girip konu buraya nasıl geçti diye düşünecek olursanız olay tamamen aslında bizim yaşam kalitemizi arttırmak, girişimcilik, ek gelir ya da iş kurma. Bu temeller üzerine kurulu olduğu için bunlara da yer vermek istedim. Bunlar güzel şeyler, yapılabilecek şeyler. Asıl problem bırakmak. Bir şeyleri başlayıp sonrasında bırakmak. Çoğu insan hemen pes ettiği için bir şeyleri yapamıyor. Ve pes ettikten sonra da başka birisi onu yaptığını görünce daha büyük bir yıkım oluşuyor.
Yani kendinize bir çizelge hazırlayın kafanızda. İlla bir yerlere yazmak zorunda değilsiniz. Ama yazarsanız da mesela ben genelde yazarım. Daha verimli olduğunu düşünürüm çünkü. Hem görsel hem de oradaki düşünce sürecim, iç sesim ya da bazen sesli konuşarak yapacağım şeyleri planlarım. Yani bu gibi sebepleri kesinlikle es geçmeyin. Sizi tetikleyecek şeyleri siz daha iyi bilirsiniz. Yani kimisi işte benim gibi yazarak ya da sesli bir şekilde kendine aynı şeyleri belki anlatarak yapacağı şeyleri sonradan mantıksız bulabilir ya da mantıklı bulabilir, üstüne gidebilir. Ya bizim tam olarak prensibimiz bir şeyleri pes etmeden, zamana uygun bir şekilde yayarak, uygun koşullar oluşturarak, koşullar uygun değilse de elimizdeki imkanları mümkün olduğunca maksimize ederek ona göre bir şekil vermek, bir şeyleri başarmak. Tabii ki de bilgi paylaştıkça güzeldir ve ben de bunu yapmaya çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince imkanlarım dahilinde. Tabii ki önemli olan şartlar. Sizin şartlarınız iyi ise tabii ki daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Ancak şartlarım kötü diye de ağlamaya ya da pes etmeye gerek yok. Çoğu kişi zaten pes ettiği için hiçbir şekilde sonunu getiremiyor. Başta güzel bir yatırım yapıyor ya da güzel bir fikir oluşturuyor. Yani fikir her insanlar, filozoflar da düşünüyordu ama kaç tanesi ne yaptı? Yani olayı biraz da böyle bakmak lazım. Eğer ki siz de bir şey yapmak istiyorsanız kesinlikle pes etmeyin, zorlayın ve herkesin de fikrini almayın. Bu konuda da ben birkaç bir şey yaşadım. Herkesin fikrini almak iyi olmuyor. Çünkü sizin gözlemlediğiniz şeyleri ve bilgi birikiminize kesinlikle sahip değiller. Yani bu yüzden yapacağınız her türlü hareket, girişim kesinlikle bir sonraki aşama için çok önemli. Alacağınız kararlar sizin için hayatınızdaki belki dönüm noktası olacak, kilometre taşı olacak. Yani benim daha fazla aktaracağım aslında pek bir şey yok. Eğer ki siz de bir fikre sahipseniz ya da yaşadığınız güzel bir olay varsa girişim yapmak adına ya da birikimlerinizi güzel bir şekilde değerlendirdiğiniz bir durum varsa bunları yazarsanız çok memnun olurum. Yorumlarda da etkileşim olur. Böylece daha fazla kişi daha çok bilgiye erişir. Zamanında forum sitelerinden çok fazla bilgi edinebiliyorduk. Ancak şu an olay tamamen YouTube'a kaydı. Maalesef ki bir şeyler yapmak için de kötü tecrübeleri bazen dinlemek zorundayız. Çünkü başaran insanlar zaten başarmış. O pek bir şeyde takılmamış. Ancak başarmayan insanlar ya da çok sonradan başaranlar hangi süreçlerden geçtiler? Neden başaramadılar? Ve sonunda ne yaptılar da başardılar? Yani kısacası bizim bir şeyler yapmamız için her zaman olumlu ve başarılı hikayelerin içini irdelemek değil, mümkünse başarısız olan ya da insanların fazla ilerleyemediği noktaları tespit edip o yanlışları anlayıp ona göre kendimizi şekillendirmek, ona göre karar vermek.
Yani bizim yapacağımız temel şey aslında insanların tecrübelerini ve geçmişini konuyla ilgili analiz etmek. Yapacağımız şey aslında tam olarak bu. Video biraz fazla uzadı. Vaktinizi aldığım için kusura bakmayın. Aktaracaklarımı aktardım. Umarım daha güzel içeriklerle ve daha güzel verimli işlerle sizlerle birlikte olmaya devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.